Monster Tulpar T7 ve 20.5.6 17.3 inçlik olan bu canavarı bugün sizlerle beraber tanıtacağım. Daha kutuyu hiç açmadım gördüğünüz üzere. Şimdi sizlerle beraber açacağım kutuyu. Bu bir kutu açılış videosu olacak en başta olmak üzere. Tanıtım videosunu da ilerleyen vakitlerde çekmeyi planlıyorum. Şöyle açalım. Ben ayağa kalkayım. Evet. Şöyle canavarı açalım. Daha önce açılmadı kutu. Öncelikle şöyle X-Large modeli olan bir tane Pusat, aynen Pusat modeli bir şu şekilde göstereyim. Mousepad'imiz var. Bunu kenara koyalım. Ondan sonra şöyle bilgisayarın yanında hediye olarak gelen bir adet çantamız var. Şu şekilde. Şöyle bilgisayarla beraber gelen bir Monster'ın kendi çantası var. Ve ben ayrıca bir de bunu da sipariş ettim. Laptop koruyucusu. Bunları kenara koyalım. Şimdi gelelim canavarı açmaya. Şöyle laptopu güzelce çıkartalım. Sizlerle beraber açıyorum. Şurada hafif bir vuruk var. Bir sıkıntı yoktur umarım. Şöyle kutuyu göstereyim sizlere. FreeDOS aldım bilgisayarı. Windows'u kendim kuracağım. Kendi anahtarımla. Ve şurada kenarda da ne yazıyor? Bilgisayarımızın özellikleri yazmakta. Gördüğünüz üzere 32 GB'lık versiyonu olan i7'nin 12. nesil 12700H versiyonu ve 6 GB'lık 3060 var içinde. Şöyle bilgisayarımızı koyalım. Evet, bu bilgisayar özelleştirilmiş bir bilgisayar. Ekipmanlar dahil olmak üzere yaklaşık 34.000 TL'ye geldi. İçinde bir tane SSD'miz var. SSD'miz Samsung'un SSD'si yarım terabaytlık. Şöyle şuradan kutusunu açalım. Çekiyor musun? Çek. Şöyle açılımını yaptık. Evet, güzel. Şimdi İşle devam edelim. Altı burası sanırım. Burada bilgisayarın ekipmanları var. Yani adaptörü vesairesi sanırım. Ve bilgisayarın kendisi burada. Evet, canavarı çıkartıyoruz. Sanırım ters geldi. Evet, ters geldi. Sıkıntı yok. Şunları kenara koyalım. Bu ne? Evet, ben A7 Abra serisi de vardı bende. Bundan biraz daha farklı. Kutu boş. Şu kutuyu kenara bırakalım ve kutusu daha da güzel. Bende 11. nesil A7 var. Abra A7. Kutular benzer olmakla beraber sanki biraz daha küçük gibi geldi ama. Şöyle kutuyu çıkartalım. Evet. Bunları kenara bırakalım. Evet, bilgisayarı kenara alalım. Öncelikle şu adaptörleri açmak istiyorum. Evet, şuradan açılıyor. Adaptörleri açalım. Sanırım benim eski bilgisayarımda böyle bunlar adaptörler vesaire sıralı gelmemişti diye hatırlıyorum ama adaptörü çıkartalım. Kablosu. Bunu kenara koyalım. Şöyle açtığımızda o hafif, gayet hafif bir, benim eski bilgisayardan daha hafif. Abra A7'ye benzer bir adaptörü var yine. Yani aynılar gibi ve adaptörün kaç watt olduğunu hemen bakıyorum. Evet, adaptörümüz 180 watt'tır. Şöyle yakın detayı size vereyim. 180 watt. Şimdi şunu kenara bırakalım. Hoşuma gitti böyle bir poşetle beraber, paketle beraber gelmesi. Burada da yine girişi normal Avrupa girişi. Bunları da kenara bırakalım. Size tam fiyatı söylüyorum. Oyuncu bilgisayarı 33.400'e gelmiş. 33.400 TL'ye gelmiş bize. Ve 17 inçlik çanta, yani kılıf daha doğrusu artık. Şu koruma kılıfı 150 lira. X Large mousepad ise 250 lira olduğunu belirtmek istiyorum. Yaklaşık 5 günde İzmit'e geldi. Ben İzmit'te yaşıyorum. Bunda ne var bunu merak ediyorum. Burada sanırım ürünün, evet, kullanım belgesi, garanti kullanım belgesi, garanti belgesi, Monster'a ait bir kartvizit. Şöyle şu kamerayı da göstereyim. Monster'a ait bir kartvizit çıktı. Ve bir tane flash belleğimiz var. Yine Monster logolu bir flash belleğimiz var. Kaç GB olduğu yazmıyor. Büyük ihtimal 16 GB'tir. İçinde driverları var bilgisayarımızın. Evet, bunları kenara bırakıyorum şimdi. Canavarı kutusundan çıkartalım.
Evet. Şurada bir tane koruması var. Şöyle kenara bırakalım. Şu kutu da şöyle kalsın. Sticker var burada. Burada Monster'ın diğer ürünlerini gösteriyor. Ekosistemini tamamla diyor. Şöyle yakın çekimini de vereyim. Evet, bunu da kenara koyalım. Burada eskisiyle aynı olmak üzere artık bir Monster'lısın yazısı. Evet, şimdi bilgisayarımız burada. Şurada bir tane koruma var. Evet, tamam. Bilgisayarı şimdi açıyorum. Şöyle şuradan tuttum. Kaldırıyoruz. Evet. Kutu bu kadar. Burada bir sanırım sabitlemek için yer var. Kutu da bitti. Şunları aşağıya alacağım. Evet, şu an bilgisayarımızı açıyoruz. Kılıf içinde kılıf çıkıyor. Bu Tulpar serisine özel mi artık yeni modelde mi böyle bilmiyorum. Abra'da bu kadar çok fazla kılıf olduğunu söyleyemem. Evet, şöyle bilgisayarımızı açalım. Çevirelim. Tabi menteşesi kuvvetli olduğu için şöyle açtım. Şöyle şunu çıkartalım. Evet, bilgisayar geldi. <laughs> Şöyle bir kapatalım önce. Burada bir Monster logosunu görüyoruz. Tırtıklı yüzey var. Şurada bir tane Gen 2 girişi ve kulaklık ve mikrofon girişi. Arkasında ise bir tane güç girişi, Ethernet girişi, HDMI ve bir tane de USB-C girişi var. Burada da iki tane USB 3.0 olması lazım. Evet. Burada da iki tane USB girişimiz var. Bilgisayarı açtığımızda ise burada bir touchpad'imiz var ve touchpad'imiz ortada değil de biraz kenarda konumlandırılmış. Nvidia GeForce işareti ve Intel i7 olduğunu belirten Intel i7 sticker'ı var.
17.3 inç bir ekrana sahibiz ve çerçeveler gayet, gördüğünüz üzere, yaklaş Elif Nur, gayet küçük. Şurada bir tane de web kameramız var. Kalınlığını gösterelim Elif Nurcuğum. Şöyle. Bilgisayarın kalınlığı ise yaklaşık olarak şöyle bir şey. Harbiden ufak gibi duruyor ha. Bilgisayarı FreeDOS aldığım için bir işletim sistemi yok henüz ama işletim sistemini de kuracağım. Burada sanırım ledler var. Burada bir güç düğmesi ve oyun moduna geçme düğmesi. Burada bir yeşil şerit var ve Monster yazısı ve klavyesi ciddi anlamda benim hoşuma gitti. Şöyle sesini dinleteyim. Evet, bilgisayarımızı şuradan düğmesine basalım ve FreeDOS'u. Evet, şurada bir led yandı. Dediğim gibi burada bir led işareti var. Evet, bilgisayar FreeDOS olduğu için sanırım boot menüsü geldi. Bilgisayarı Windows 10 ve 11 artık, neyse Windows 10 kurarım büyük ihtimal. Windows 10 kuracağım. Kutu açılımı bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar için. Görüşmek üzere. Bay bay.